Hepinize selam gençler, ben Naruto Arkadaş. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba ve yeni seriyle hepinize merhaba. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Brawl Stars serisi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni bir kanalım var. O kanala da gidip abone olun. Yani o kanalımda da güzel içerikler, güzel Brawl Stars videoları gelebilecek. O kanalımı belki Brawl Stars kanalıma gönderebilirim. Daha çok onda Brawl Stars serisi çekerim. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorum atın. Cidden atın. Bu arada arkadaşlar eğer benimle arkadaş olmak istiyorsanız gördüğünüz gibi şimdi burada ID ve yok arkadaşlar zaten bak bir tarafının göre davet süresi doldu. Aynen, ben istemiyorum zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Ali Katliyen'desi ve burada da ID'm var. Arkadaşlar bu iki şu adımı ile ID'mi yorumlar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani illa dur dur bir iki saat şey yapmayın arkadaşlar. Gerek yok, zaten yorumlara yazacağım. Bu arada arkadaşlar eğer kanala abone olup linkleri açan herkese arkadaşlar, bu arada linkleri açan herkese kalplerimi bırakacağım. Yorumlara da bu arada abi ben abone olup linkleri açtım diye yazın. Böylece ben de daha çok kalp atayım. Bu arada arkadaşlar eğer yaşımı merak ediyorsanız ben 12 ile 11 yaş arasındayım. Yani bunu da öğrenmiş oldum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi size karakterlerimi tanıtayım. Tam olarak 26 tane karakterim var. Bu kadar. Ne kadar da güzel. <laughs> Neyse. Şimdi hemen tek hesaplaşmadan başlıyorum. Bu arada arkadaşlar sizi çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum. Bütün abone olanlara da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Ya, abone olun. Sadece bak. <laughs> Evet başladık. Bu arada bu seviyesi çok da kasmamış söyleyeyim. Neden? Canı benden çok az. Aynen gördüğünüz gibi 2 dakikada öldü. Tamam böyle gidelim lütfen. <laughs> Çünkü diğer videoda birazcık sıkıntı olabilir. Allah bir dakika bir dakika. Max var. Max'i öldürebilir miyim? Max. Otomatik atmak daha iyi ama canım istemiyor otomatik atmak. Otomatik şey yapıyor yani.
Rico'ya karışmamalıydım. Bir dakika, Rico'ya karışmam. Bir dakika. Larry'yi bırak. Larry'yi bırak. Ben ölsem bile Larry şey yapsın diye. Kaybettik. İlk maçımızı kaybettik arkadaşlar ama bundan sonraki maçlarımızı kazanacağız inşallah. Hadi tekrar oynayalım. Tam olarak 5 maç yapacağım bu arada. Yani videoyu da çok da uzatmak istemiyorum. Belki 4 yaparım yani video kaynak. Bilmiyorum. Bu arada devamını istiyorsanız abone olun. Bak abone olun. Net bilgi. Bir dakika. Bu bana saldırmaya çalışmış. Sen bana saldırmaya mı çalışıyorsun? El Primo kardeşim. Kardeşim bence karışma. Kardeşim karışma. Kardeşim karışma. O benim ultim değil mi? E sen git Larry. E gel gel. Aga nereye gideceksin? Geldim geldim. Ne oldu? Ne bir şeyin kokusunu mu aldın? Aa, o Bibi'yi, oha Bibi'yi almış. O öldürürüz öldürürüz öldürürüz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Al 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 al. Ultiyi al, tamam. Şimdi şuraya bırak. Hadi dalalım. Hop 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 hop. Barley öldü. Tek bu kaldı. O da öldü ve mükemmel o arkadaşlar. İkinci maçımızı kazandık. Çok güzel, çok güzel bir şekilde. 500, oha. Çok iyi lan. Bak. Yeni sezon geldi ya, 500 çok iyi şu anda. Ah Ender. Ender kesin cıt olacak. Aynen cıt. Olmadı bu. Yo, bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum. Ya Allah ya. <laughs> Neden böyle oldu? Oha, oha iki kademe gitti. Aa elmas geldi, bir dakika. Hemen alalım. Hemen açalım arkadaşlar. İlk kutumuz. Kutu diyorum çünkü kutuyu özledim. Cırt çıktı. Bundan ne çıkacak? Çık bir şey be. Süper Ender. Ya bari destansı yap ya. İyi. Neyse arkadaşlar devam ki. Şimdi hangisini seçelim? Şimdi ben kostümlü bir şey istiyorum. Bu arada arkadaşlar sizlerle birlikte Stu'nun kostümünü alalım mı? Bakın bedavaya Stu'nun kostümü var. Kaç mücevher bilmiyorum. Böyle de alamıyorum. O yüzden satın alıyorum. Aldım arkadaşlar.
Yuppi Stu geldi bana. Stu'nun kostümü geldi. Bence harika arkadaşlar. Tek gösteri. Niye alamıyorum? Ha, şimdi geldi. Aga, alamıyorum kostümü. Kostümü alamıyorum. Neden? Bir dakika, neden alamıyorum kostümü? What? What is this? Arkadaşlar kostümü alamıyorum. Ha. Böyle mi alınıyor? Ay ne saçma bir şey ya bu. Bu arada arkadaşlar bu iyi kostüm değil mi? Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum çok. Neyse. Üçüncü maçımıza geçelim. Hızlı hızlı. Çünkü videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Hızlı hızlı hızlı. Hadi. Bu arada arkadaşlar bundan net montaj olmayacak. Çünkü montaja çok da uğraşamam. Evet. Hop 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 hop. Hop. Bu arada arkadaşlar ben Stu'yu çok seviyordum. Eskiden hep çıkmasını istediğim bir karakter. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir saçmalık vardı. Hem Leon istiyordum hem de Stu'yu istiyordum. Çok saçma. Merhaba merhaba. Merhaba. Oha, Leli var. Leri var. Leri var. Bir dakika, Leri'ye gidelim. Leri'ye gidebilirim. Leri'ye gidebilirim dedim. Öldüm arkadaşlar. Tamam, şu anda iki maç kaybettim. Bir maçta kazandım arkadaşlar. Çok iyi değil. <laughs> Hayır. Evet, son iki maç kaldı ve şu an bu arada arkadaşlar abone, tekrar söylüyorum, abone ol, linkleri aç. Bu kadar basit. Bu arada yorumlara her Stu yazıp hem de Leri ile Lori yazan herkese kalp atacağım. <laughs> Gece Allah ya bir kere de girme. Şuna bir kere de girme. Bir kere de girme. Bir kere de girme. Gel gel gel. Sen arkadaşın mıydın onun? O senin arkadaşın mı? Al, arkadaş oldunuz. Çok güzel arkadaş oldunuz. Cennette. Tövbe estağfurullah. Aa, kimse yok ya bu arada, alak. Al al al. <laughs> Aa, yavaş yavaş geliyorlar. Ne kadar da güzel. Bana saldırmayın. Versene ver. Al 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 al. Gel. Gel hadi Yusa gel. Yusa gel. Yusa gel. Yusa gelsene. Allah, Bibi kalmış. Arkadaşlar galiba en güçlü karakter Bibi olabilir. Bayağı iyi saldırıyor. Yani en güçlü karakter Bibi. Ama canı da çok az. <laughs> İyi vuruyor ama canı da çok az arkadaşlar.
Uy arkadaşlar. Gördünüz mü? Kaça kaça vurdum arkadaşlar. İşte Stu gücü. Evet, iki maç kazandık. İki tane maçta kaybettik ama sıkıntı yok. Her zaman kazanırız, her zaman kaybederiz. Ve son maçımızı yapalım. Arkadaşlar bence bu sefer de Colt'la yapalım. Gel bakalım Colt. Bu arada arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız yine abone olun. O kadar abone olun dedim ki artık herkes sinir olmuştu. Abi tamam anladık demiştir. Net. Net herkes bunu demiştir. Tamam Colt. Hop. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. O da çok sevmediğim bir karakter var arada. Allah seni. Bu hadi koşuyor ya, ondan çok sinir oluyor. Gelme benim yanıma gelme. Allah. Benim çakmam gelmiş. Senden daha önce vardım lan. Allah sütü, sütü. Bir dakika. Ya hayır ya. Ya son maçımda da beni yendi. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son maçımda da beni yendi. Ama iki maç kazanıp 3 maçta kaybediyormuşum, onu öğrendim. Neyse arkadaşlar, abone olup linkleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.